Spor şehri Şanlıurfa'da sportif aktivitelerin yaygınlaşması amacıyla spor tesislerine ağırlık veren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kente bir spor tesisi daha kazandırıyor. Kısa bir süre önce yapımı tamamlanan Bilim Merkezi yakınındaki saha gençlerin hizmetine açıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle Zeytin Dalı Eğitim Kampüsü ve Bilim Merkezi'nin yakınında yapımına başlanılan sentetik çim saha çalışması tamamlandı. Türkiye'nin en genç şehrine yakışan hizmetleri bir bir hayata geçiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, uluslararası kuruluşların da katkılarıyla bilim merkezi yakınında yeni bir halı sahayı daha kente kazandırıyor. Gençlerin zamanlarını verimli kullanmaları ve sporla iç içe bir nesil yetişmesi için çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, gençlerin ihtiyaçlarına cevap verecek modern bir sentetik çim sahayı daha yakın zamanda hizmete sunacak.